Merhaba sevgili Gerçek Kesit izleyicileri. Bu bölümümüzde de yine yaşanmış bir gerçek olayın gerçek kesitini izleyeceğiz. Cengiz Ak, tekstille uğraşan evli ve bir çocuk babasıdır. Mutlu bir aile yaşantısı, iyi bir işi vardır. Tek amacı yaptığı işte en iyi olmak ve ailesine mutlu bir yaşam sürdürmektir. Gelin bundan sonrasını hep birlikte izleyelim.
Hadi hayatım, hoşça kal.
Güle güle, hayırlı işler.
Ha bak ne diyeceğim. Ne zamandır bir yere gitmiyoruz. Bu akşam yemeği dışarıda yiyelim mi?
Sen bilirsin. Bu işe en çok Işıl sevinecek. Ne zamandır babam bizi bir yere götürmüyor deyip duruyordu.
O zaman kızımın da gönlü olmuş olur. Hadi hoşça kal.
Evet. Güle güle.
Ya anne, babam gitti mi?
Gitti.
Beni niye uyandırmadın?
Niye?
Hiç, biraz harçlık isteyecektim.
Harçlığını alalı 4 gün oldu daha.
Ne yapalım, bitti. Biraz kredi açsa ne olur sanki?
Akşama gelince söylersin.
İşleri çok anne, geç geliyor babam. Ben de o zamana kadar uyumuş oluyorum.
Bu akşam erken gelecek ve bizi yemeğe götürecek.
Yaşasın anneciğim.
Dur deli kız dur. Duyan da seni eve hapsettik zannedecek. Yürü kahvaltıya hadi.
Gel.
Cengiz Bey, ben sizinle bir şey konuşmak istiyordum da.
Evet, seni dinliyorum.
Ben işten ayrılıyorum.
Niye?
Nişanlanıyorum da nişanlım çalışmamı istemiyor.
Nişanlanmana sevindim. Ama bir o kadar da ayrılacağın için üzülüyorum.
Ben de üzülüyorum ama
Ne zaman ayrılmayı düşünüyorsun?
bu hafta sonu.
O zaman bir iki gazeteye ilan verelim de yeni bir sekreter alalım.
Tamam Cengiz Bey.
Bana bak kız, bütün gün sürtük gibi geziyorsun.
Aman anne, yine başlama.
Sus, bir de cevap veriyorsun. Arkadaşların çoğu ya evlendi ya çalışıyor. Sen ne yapıyorsun? Bütün gün süslenip püslenip geziyorsun.
Bak anne, bir gün bu söylediklerine pişman olacaksın. Seni utandıracağım.
İyi, utandır da görelim bakalım.
Tamam anne, sus biraz, filmin en heyecanlı yeri.